Karınca da mı varmış?
İstiyorum bugün.
Ne?
Kırmızı böyle. Böyle yanlarından kırmızı.
Kırmızı mı istiyorsun? Yiğit Ali de bir şeyler yapıyor.
Evet.
Hadi sürün bakalım arabaları, yarış yapın. Hadi.
Ana.
Hadi.
Yanlış.
Yarış.
Yanı.
Geri geri yarış. Hadi yanıma doğru. Önce kim benim yanıma yetişirse o kazanır yarışı. Dönün bakalım ikiniz de. Anneciğim ters ters değil. Düz dön. Karan düz. Tekrar dönün bakalım. Karan. Hadi bir.
Ben kırmızı.
Hadi ikiniz oradan dönün. Dönün bakalım. Evet. Karan ters olmaz. Yiğit Ali kazanıyor. Yiğit Ali koş. Çabuk sür çabuk. Çok hızlı.
<laughs> Yarıda
Bak o da geri gidiyor. <laughs> Karan kazandı. Yiğit Ali. Aa, Karan'ın tekerlerinden ışık mı çıkıyor? Karan gördün mü?
Hı?
Tekerlerinde ışık var.
Bunu şey içine aç.
Anneciğim elektrikler kesildi.
<laughs> Elektrik yok.
Hı?
Hı? Elektrikler kesildiği için ışığı açamıyoruz.
Açıyoruz.
Açamıyoruz.
Hmm.
Hmm.
Yine kesildi.
Evet yine kesildi anneciğim. Hadi yarış yapın. Hadi.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Hadi.
Yiğit Ali çabuk.
Hı.
Efendim anneciğim.
Hı.
Neden?
Ne diyor?
Bas. Düt düt.
Ben kırmızı istiyorum. Ben kırmızı istiyorum anne.
Karan bize şarkı söylemek ister misin?
Evet.
Efendim anneciğim.
Hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Hmm.
Karan çok güzel şarkı söylüyor. Hadi bakalım.
Hmm.
Sürpriz var ama eğer şarkı söylersen sürprizimiz var.
Hı?
Hı?
Burada kalın.
Hadi söyle. Portakalı soydum.
Bacımı koydum.
Koydum. Ben bir yalan uydurdum.
Lan öldürdüm.
Dım.
Dum dum dum.
Dıma dıma dım.
Dumadım.
Kırmızı mum.
Kırmızı mum. Yedi.
Evet.
Devam et hadi.
Yedi.
Aa geliyor Yiğit Ali. Başka hangi şarkıyı biliyormuş Karan?
Sesi tuvalette.
Hadi onu da söyle anneciğim.
Babamız tuvalette.
Ben burada konuşuyorum.
Efendim anneciğim.
Tamam, hadi söyle bakalım.
Efendim oğlum. Neden?
Portakalı soydum.
Yok anneciğim yok.
Ne oldu?
Korkma, korkmuş birazcık.
Hmm.
Ama elektrik kesildi, şimdi gelecek anneciğim. O yüzden karanlık. Anneciğim ama elektrik yok aşkım. Kucağıma mı geleceksin? Gel. Korkma anneciğim, bak Karan ne güzel oynuyor, görüyor musun?